Merhaba gençler. Bugünkü ikinci ünitemizin konusu olan hikayeyle başlayacağız sizinle. Hikayede neler var? Onları tek tek başlıklarını size söyleyeceğim. Ondan sonra açıklama kısmına geçeceğiz sizinle arkadaşlar. Arkadaşlar, konuya giriş yapmadan önce lütfen herkes eline kalemini, defterini alsın ve notunu alsın. Herkes umarım hazırdır arkadaşlar. Evet, hikayeyle başlıyoruz. Hikayede neler var öncelikle? Öncelikle olay örgüsü var, kişiler var, zaman var, mekan var, konu var, tema var, metinde dil ve anlatım var, anlatıcı bakış açısı var. Anlatıcı bakış açısını ise biz üç gruba ayıracağız. Bir, hakim, ilahi ya da tanrısal bakış açısı. İki, kahraman bakış açısı. Üç, gözlem bakış açısı. Bir diğer başlığımız hikayenin içerisinde yer alan hikaye türleri. Bir, Maupassant tarzı öykü. İki, Çao tarzı öykü. Üç, modern öykü olmak üzere üç grupta ayıracağız size arkadaşlar. Evet gençler, hikaye nedirle başlıyoruz. Hikaye insanın yaşamından değişik kesitler, olaylar sunan ve bunu yaparken olayı yere ve zamana bağlayan kısa yazı türüne hikaye diyoruz arkadaşlar. Hikayenin ikinci ismini muhakkak bilelim gençler. Tekrar ediyorum hikayenin tanımını. İnsan yaşamından değişik kesitler, olaylar sunan ve bunu yaparken olayı yere ve zamana bağlayan kısa yazı türüne hikaye ya da öykü adını veriyoruz. Arkadaşlar, hikayemizde bulunması gereken ögelerin başında bir olay. Olayın açıklaması şudur. Hikayede kişilerin çatışması, yakınlaşması, olayların ortaya çıkmasına olay neden olur arkadaşlar. Olayda neler var peki? Olayda olay örgüsü var, tema var, konu var ve çatışma vardır arkadaşlar.
Hikayenin ögelerinden ikincisi olan zaman. Arkadaşlar zaman nedir? Hikayede olaylar belli bir zaman diliminde başlar ve biter. Biz bu kısma ne diyormuşuz? Zaman adını veriyoruz arkadaşlar. Hikayenin anahtar ya da ögelerin diğeri kişiler. Bir edebi yapıtta anlatılan olayın gerçekleşmesi için gereken insan ya da insan değerindeki varlıklara ne diyormuşuz arkadaşlar? Kişiler diyoruz. Peki kişilerin içerisinde neler var arkadaşlar? Bir tip var, iki karakter. Peki gençler, tiplere biz ne örnek verebiliriz tiplere? Arkadaşlar tiplere Don Kişot'u örnek verebiliriz. Hamlet'i örnek verebiliriz. Peki karakter için neler örnek verebiliriz? Mesela gençler hepimizin bildiği Reşat Nuri Güntekin'in Çalı Kuşu, hatta sizin özellikle ben ve Nazif hocamın okumasını kesinlikle istediğimiz Çalı Kuşu'nda mesela arkadaşlar oradaki Feride bir karakterdir. Ya da Yakup Kadri'nin Yaban romanında Ahmet Celal nedir arkadaşlar? Bir karakterdir. Umarım anlamışsınız karakterin ne olduğunu arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar hikayenin ögelerinden mekanı açıklayalım. Mekan olay örgüsünün geçtiği yerdir. Mekan olay örgüsünün geçtiği yerdir. Peki gençler, hikayeleri oluşturan bölümler vardır. Biz bu bölümleri ne şekilde biliyoruz? bir. Serim, iki. Döyüm, üç. Çözüm olmak üzere üç grupta ayırıyoruz. Serimin ne olduğunu şöyle kısaca bilgi verelim size. Serim, hikayenin giriş kısmı ya da diğer ismiyle tanım kısmına biz ne diyoruz? Serim diyoruz arkadaşlar. Peki düğüm nedir? Giriş kısmının daha biraz daha ayrıntılı örneklerin bulunduğu kısmı ise biz ne diyoruz? Düğüm diyoruz gençler. Çözüm son olarak düğümden kurtulup hikayenin sonlarına, daha doğrusu ana fikrinin geçtiği yere biz ne diyoruz? Düğüm diyoruz gençler. Lütfen hikayenin bölümlerini unutmayalım.
Arkadaşlar, hikayenin başlıklarını anlattığımız durumda anlatıcı bakış açısını anlatıcı bakış açısından size bahsetmiştik. Anlatıcı bakış açısı roman ve öykülerde üç farklı bakış açısıyla anlatma yöntemi vardır. Bir. Hakim, diğer ismiyle ilahi, tanrısal bakış açısı. İki. Kahraman, benli bakış açısı. Üç. Gözlem bakış açısı olmak üzere üç gruba ayırıyoruz. Bir. Hakim, ilahi bakış açısı. Bu bakış açısında anlatıcı yazarın hayalinden canlandırdığı kurmaca dünyaya ilişkin her şeyi bilir. Anlatıcı kendinden ben diye söz etmez. Hep üçüncü tekil kişi yani o'yu kullanır arkadaşlar. Hakim bakış açısında gençler daha çok psikolojik, psikolojik, psikolojik boyutlar yer alır. Arkadaşlar, hikayelerde eğer psikolojik boyuttan bahsediliyorsa burada hangi bakış açısı yer almıştır diye soru sorulursa burada hakim ya da diğer ismi ilahi, diğer ismiyle tanrısal bakış açısı olduğunu unutmuyoruz. iki. Kahraman yani diğer ismiyle benli bakış açısı. Burada olay üçüncü tekil kişi adılı kullanılarak anlatılır arkadaşlar. Birinci tekil kişi adıyla anlatıldığında olaylar anlatan kişi olayın kahramanlarından biri olur. Evet, son olarak anlatıcı bakış açısı gözlemci, diğer ismiyle müşahit bakış açısı arkadaşlar. Bu bakış açısında anlatıcı bir kamera tarafsızlığıyla olup bitenleri aktarır arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, karıştırmış olabilirsiniz. Gözlemci, diğer ismiyle müşahit bakış açısı. Bu bakış açısında anlatıcı bir kamera tarafsızlığıyla olup bitenleri aktarır. Yani burada var olan sadece özellik ya da var olan bir durumu anlatıyorsa biz burada gözlemci bakış açısından faydalandığını anlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdiye kadar anlattığımız bu hikayelerle, hikayelerle ilgili kısmın bir de bu hikaye türünün gerçekten özellikleri nedir? Şunları bir öğrenelim. Hikaye türünün özelliklerinden bir, olaylar gerçeğe uygun olarak verilir. İki, konu ayrıntılı bir şekilde işlenmez. Üç, betimlemeler sınırlıdır.
Dört. Kişi sayısı azdır arkadaşlar. Yani burada karakter ya da kişiler dediğimiz sayısı az arkadaşlar. Beş. Kişiler sadece konu ile ilişkilendirilir. Altı. Dar bir zaman parçasını ve dar bir mekanı kapsar arkadaşlar. Hikaye türünün son özelliğinden bahsettik ve son olarak hikayemizde yer alan konu başlığımız olan hikaye türleriyle bitireceğiz gençler. Hikaye türlerinde gerçekten bu kısım çok önemlidir. Arkadaşlar Ö S Y M bu konuyla ilgili soru sormuştur ve hala soruyordur. Lütfen bu kısma dikkat edelim. Burada önemli şeylerin altını lütfen çizelim arkadaşlar. Önemli dediğim yerleri lütfen altını da çizelim. Hani ben söylediğim her kelime benim, sizin için önemlidir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Şimdi bir olay hikayesi. Fransız yazar Guy Maupassant adını alan bir hikaye tarzı arkadaşlar. Bu hikayede, bu hikaye ise klasik hikaye denir. Bu klasik hikayede neler var arkadaşlar? Hikayenin serim, düğüm ve çözüm düzenlemesine dayanır. Burada ana düğüm geliştirilir ve çözülür. Türk Edebiyatı'nda arkadaşlar bu olay hikayecisinin kurucusu Ömer Seyfettin'dir. Bunlarla ilgili birçok hikayesi vardır arkadaşlar. Ömer Seyfettin'den sonra arkadaşlar olay hikayecisinin önemli şairlerimiz Reşat Nuri Güntekin arkadaşlar. Bunu yazmamışım, siz onu not alın arkadaşlar. İki. Durum kesit hikayesi. Adını ünlü Rus yazar Anton Çehov alan bir tarzdır arkadaşlar. Yaşamın bir yani bir anı ya da bir kesitini alıyorsa biz buna ne diyormuşuz? Durum, diğer ismiyle kesit hikaye diyoruz. Peki durum hikayesinde burada Türk Edebiyatı'nda önemli şahsiyetler kimler? Sait Faik Abasıyanık, Memduh Şevket Esendal bizim için önemli değerlerdir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar hikaye türlerinde modern hikaye. Bu öyküde yazar insanların her gün gördükleri ama üstünde düşünmedikleri kimi durumların ardındaki gerçekleri, imgeleri ve olağanüstü durumları gösterir. Arkadaşlar modern hikayenin babası olarak Yabancı yazar olan Franz Kafka'dır arkadaşlar. Bizde ise Haldun Taner. Haldun Taner'in şu hikayesi buna en önemli örnektir. Şişhaneye yağmur yağıyor arkadaşlar. Şişhaneye yağmur yağıyor. Bizim için önemli modern hikayedir. Gençler, konumuz bitti. Sizden istirhamım gerçekten bu konuyu tekrar dinleyip özet çıkartıp bunları tekrar edelim arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.